Sen güneş ol, ondan istifade etmeyen varsın etmesin. Sen bir su ol, içmeyen içmesin. Sen toprak ol, bağrına tohum atmayan atmasın. Sen bir ağaç ol, meyve ver, gölgene sığınmayan sığınmasın. Asıl mesele olmadır, olma. Senin olmandır. Sen ölü olunca esas kazanmış sayılırsın. İnsanlar mefkureleri uğrunda yapacağı şeyleri iradi olarak yapmalılar, yapmalılar, yapmalılar. Fakat semeresini dermeyi düşünmemeliler şahıslar adına. Bırakıp gitmeliler. Bu açıdan da yapıp edip böyle sonra arkana dönüp bakmadan çekip gitmek. Sen tohum at git, kim hasat ederse etsin. İlle semeresini ben dereceğim bunun, mükafatını göreceğim. Yaptığım şeyden dolayı alkış toplayacağım, takdire mazhar olacağım, yad-ı cemil olma mevzu. Öyle bir talepte bile bulunmadan, beklentisizlik bence insanın yükünü azaltır. Beklentisizlik. Başkalarının o mevzudaki teveccühlerine el açma, dilencilikte bulunma zilletine düşmemek lazım. İnsan mahlukata el açmayacak kadar aziz yaratılmıştır. Mahlukattan bir şey bekleme insanın şahsına karşı en büyük hakaret, en büyük saygısızlıktır. Hatta insanın sanatı ilahi olması itibariyle Allah'ın sanatına karşı saygısızlık sayılır. O aleme dilencilik yapmayacak kadar aziz yaratılmıştır. İstediğini sadece Allah'tan ister. Giderken kuvvetli bir Allah irtibatıyla gitmişsen oraya, o senin için yeter ve artar. Başkasının o mevzuda seni desteklemesine ihtiyacın yoktur. Belki harekete gönül vermiş, bu adamışlar için en önemli şey odur.